Evet arkadaşlar. BAHÇEŞEHİR ESENKENT AYDEDE Elektriği'nin yeni videoları geliyor gençler. Şunu bir işim var ama o katta bir asansörü çalıştırayım ya. BAHÇEŞEHİR Esenkent'in yeni bir tane şeyi geliyor gençler. Alışveriş merkezinin tanıtım videosunu çektik. BAHÇEŞEHİR Esenkent'in o kanala giderek, o kanala gidip o videoyu tıkla etiketlerinden yapıştıracağım. Etiketleri yapıştırarak koyup oradan izleyebilirsiniz. Bir ikinci katının komşuya geldim gençler. Komşuya bir şey de paket alacağım gençler. Görmüş olduğunuz gibi. BAHÇEŞEHİR ESENKENT AYDEDE Elektrik yazarak Akbatı'nın çekirdeği etiketleri, videoları buraya yapıştırıyorum. O etiketten takip ederek bu videoyu tıkla izleyin. Alışveriş merkezinde neler yaşadım görün.